Bugün yazıcımızı kablosuz olarak modemimiz, modemimize tanıtacağız. Ana bölümde bulunan üçüncü sırada kablo işareti veya Wi-Fi işareti olarak da gözükebilir size. Üzerine tıklayın. Buradan yönlendiriciye tıklıyoruz. Daha sonra ayarı başlat diyoruz. Wi-Fi kurulum sihirbazını seçiyoruz. Şu an modemleri arıyor. Bilgisayarımda aynı ağdaki olan modemi seçiyorum ve şifremi giriyorum. Tamamı tıklıyorum. Ayarı başlat diyorum. Ayar tamamlandı. Kontrol raporu yazdırıyorum. Yazdır. Bu raporda cihazımın I P numarası ve cihazımın modem bilgileri yer alıyor. Hemen baktığımda burada cihazımın yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta on altı I P'si aldığını görüyorum. Bu I P cihazda otomatik almaktadır. Tamamı tıklıyorum. Ev tuşuna basıyorum. Burada şu an cihazımızın I P'si otomatik olduğu için manuele çekeceğim. Sola doğru kaydırımla ayarları tıklıyorum. Buradan genel ayarları tıklıyorum. Buradan ağ ayarlarını tıklıyorum. Sonra en aşağı kaydırdığımda gelişmişi görüyorum. Gelişmişe tıklıyorum. Buradan aygıt adını görüyorum. Hemen altında ise T C P I P var. Otomatik yazıyor. Otomatiğin üzerine tıkladığımda burada da e, otomatiğin üzerine tıklıyorum. Daha sonra ayarı başlat diyorum. Buradaki amacımız, I P'deki sabitleme amacımız cihazımızın I P'sinin sabit olup başka bir bilgisayar veya e, kablosuz bir ağa bağlanan bir telefon olabilir, bir bilgisayar olabilir, bir tablet olabilir. Bununla çakışmaması ve cihazı her yeni açtığımızda, modemimizi her yeni açtığımızda yeni bir I P almaması ve yeniden kurulum gerektirmemesidir. Geri yapıyorum. Ayarlarım tamamlandı. Kablosuz olarak cihazımı, bilgisayarımı tanıtmaya başlayabilirim. İyi günler diliyorum.